Var tabii. Hocam ya.
Hocam bedene devam edelim.
Bize telefon var. Hanginize telefon var?
Hocam.
Hocam İsmail Hocam.
Kimseyi görmedim ben.
Senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben.
Senden daha özel. Kimselere bakmadım.
Aklımdan geçen.
Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Oo! Senden daha güzel. Oo! Senden daha güzel. Oo! Senden daha güzel. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimselere bakmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.
Yani e, öğretmenlik hayatım boyunca tabii birçok sürpriz oldu böyle. E, hatta bir keresinde öğrenciler kavga ediyor. Aşağı gelin falan diye böyle kavga ayırmaya diye gittim ama meğersem sürpriz varmış. Ama tabii bu en büyüğüydü. <laughs> Büyük bir hazırlık olmuş gerçekten. <laughs> Sağ olun, sağ olun.
Ömer gününüz kutlu olsun hocam.
Sizin haberiniz yoktu.